Selam aleyküm abi, hayırlı işler.
Vay aleyküm selam ağam benim, hoş geldin.
Sedo abi, bu geçen gün gelen adam değil mi?
Aynı ona benziyor.
Geçen geldik, senden bir araba alamadık. Burada bir Toyota var. Ver ona gidelim, bir ekmek yiyelim ya.
Vallahi billahi Allah seni inandırsın. Yemin ederim ki o arabada ekmek yersin.
Vallahi Sedo abi bu sefer doğru söylüyor. Arabanın içinde ekmek var Sedo abi.
Ha, sen git çay getir, sen git çay getir.
Tamam ben gideyim getireyim.
Buyur.
Madem sen bu yemini ettin, ben bu arabayı kaçırmam. Hayırlı olsun la.
Gomo! La gel bize çay ver la. Araba sattık bugün çok şükür ya Rabbi.
Ulan Sedo abi, arabada ekmek olduğunu söyleseydi sabahtan getirdim. Kahvaltı aramazdık bari. Götürüm de hemen yesinler. Sedo abi, bak arabadaki ekmeği getirdim ha.
Gomo! Ben senden çay istedim. O ekmeği nerede getirdin?
Adama dedi ya arabada ekmek var. Ben de yersiz dedim.
La oğlum bırak o ekmeği, yürü çay getir.
Baba ekmek dediği bu muydu? Almayan baba ya.
Abi taze daha sıcak. Giderken yersin.
Lo bırak lo, bırak lo. Bir tane sağlam adama denk gelmeyen ya.
Sen bilirsin abi. Sedo abi, ekmek de bize kaldı.
Yürü eve lan! Yürü!
Sedo abi ne yapsak bize?
Adama diyorum arabada ekmek var, gidip ekmeği getir işte.
Belki yersiz diye.
Hayır lan!